Merhabalar arkadaşlar, theta karşınızda. Merhaba Beta'cığım, Beta da burada, T S'de.
Merhabalar. Hello my friend.
Arkadaşlar biz e, birebir A W P atmaya karar verdik. Çünkü az önce bir e, maça girdik beraber. Beta ile rekabetçiye girdik. Önümüzde bir tane A W P, birbirimizi yedik. Kim alacak, kim oynayacak falan diye. O da dedi ki hadi gidelim dedi. Birebir oynayalım.
Gel ulan, öyle demedim ben.
Kim?
Ben dedim ki gel ulan bir vs bir dedim.
Kim? Gel ulan. <laughs> Ben öyle söyleyemem. İşte öyle dedi. Ondan sonra <laughs> ondan sonra ben de challenge accepted dedim ve buradayız şu an.
Bir şey söyleyeceğim. Lafını kesiyorum ama e,
Evet. Beni neden vurdun?
evet lafını bu yüzden kesmiştim.
Beni beni neden vurdun?
Easy.
Biraz anlatsana.
Hadi hazır mısın?
Sabit sabit bir adamı vurmak hazırım. Bir dakika.
O zaman maçı bir daha başlatıyoruz ve e, bakalım kim daha iyi A W P kullanıyor. Tamam, şimdi ikimiz de Silver ikiyiz. O konuda şüphemiz yok ama bakalım hangimiz daha iyi A W P kullanıyor. Onu ölçeceğiz.
Susup o- susup oynayacak mısın? Açıyorum.
Tamam hadi başla.
Başlattım.
Let's go.
Let's go my brothers.
Oha çok heyecanlı.
Ay. Dım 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 dırırırı. Bir dakika, bir dakika.
Başladık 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 yok bir dakika.
<laughs> Ben gene başladım ha. Neredesin? Neredesin? Çok korkuyorum.
Ayak sesi dinliyorum bir dakika.
<laughs> Ya sen nasıl bir adamsın? Anlatsana biraz.
Ben seni bulayım da bir. Ulan çok gergin bir şey ya birebir.
Ya sus! Elim ayağım titriyor zaten. Neredesin?
Yokum.
Ya ama ama aşırı sinsi. Ay!
Oho!
Ama bir şey söyleyeceğim.
Easy.
Ama dur dur, bu kadar sinsi oynarsan hiç seni göremem ben.
Heh.
Tepeye çıkma.
Tamam.
Azıcık az sinsi oyna.
Tamam sesi yok. Alt taraftan kapışalım birazcık o zaman gel. Gel lan.
Tamam aynen yani. <laughs> Hayır, yerini bulamadım. Geri ay gördüm.
İğne deliğinden gördüm seni. Hani sinsi oynamayacaktık? Neredesin?
Sinsi oynamıyorum. Dolanıyorum orada ben.
Ay. Ay.
<laughs> Dünyanın en şey oyun...
Neredesin kız?
Ay yedim.
Oy vurdum galiba.
Yedim. <laughs> Abi.
No scope atacağım bir dakika. Allah atamadım. Bir bir.
Abi. İbri, ibri.
seksen üç vurmuşum. Alt kattan kapışıyor muyuz?
Kapışıyoruz. <clears throat> Sesim gitti. <laughs> This is easy.
And we go home.
Ay! Niye orada bekliyorsun sen sesi?
Bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
İkimiz de küçük bir keniyesiz yani.
<laughs>
<laughs>
Ya gösterme.
Ay güldürme.
Çok heyecanlı ya.
Hayır lütfen. Hayır, hayır bir şey söyleyeceğim. O kadar birbirimizi vuramıyoruz ki hani.
İki küçük Kenny'e oynuyoruz.
Hani, hani o kadar.
Abi düştüm, canım azaldı ya.
Ay öldüm. Şaka yapıyorsun. Buradan alt katlardan birinde olduğunu anlayabiliyorum.
Aa ben de vurdum be.
Hayır önce ben vurdum. <laughs>
Abi bir şey söyleyeyim mi? Benim skinim yok diye böyle oluyor.
Kenny. Kenes'le... Aa ben yukarıdayım. Dur aşağı geleceğim vurma beni. <laughs> Çok geriliyorum. Dur geleceğim vurma. Dur. <laughs> Geliyorum. Gel. Abi ama bir şey söyleyeceğim.
Ho ho ho.
Hayır hayır sayılmaz sayılmaz.
Hi hi hi.
At, atlarken vurdum.
Ne demek sayılmaz?
Şimdi sana şi- şimdi sana göstereceğim.
Biraz sneaky peeky like gelseydin o zaman. O zaman Raj Bey gidiyorum.
Şimdi sana göstereceğim. <laughs> Hemen hemen les. Baktım orada atlayacağım dedim ya nasıl oturmuş köşeye.
Oy!
Haksızlık.
Iskalamıyor.
Haksızlık.
Yemin ediyorum ıskalamıyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Bu oyun hakkımı yiyor ya.
Küçük bir kenesin.
Global olacak adamım yani ben.
Bence de. Baya baya hakkın yenildi seni bu oyunda. <laughs> Hello. Ne taraftasın acaba? Bak yine.
Ay. Ay öldü.
Ho ho ho.
Kaç kaç?
<laughs>
dört dört üç öndesin.
İki, iki küçük kenesin şeyi, savaşı.
Kaçta bitiriyoruz? Bir şey söyleyeyim mi? Benim artistik bir şey e, nasıl vurduğun önemli değil.
Ha sekizde bitmiyor mu? Ha.
İzleyici yorumlarda karar verecek. Kim daha artistik vuruyor diye.
<laughs> Ya bir dakika. Ya güldürmesene.
Ben artistik puanı istiyorum. Burada kim daha artist?
Artistlik bağına Allah aşkına.
Öyle zor şatları kim vuruyor, kim vuramıyor?
Ay! Ay! Ay!
Oy.
Kaçarken öldüm.
Aa A W P'ni aldım. Artık benim de skinli A W P'm var.
Ya hayır uğurlu o. Niye benim A W P'm kullanıyorsun?
İkimizde de aynı skin var şu anda.
Tüh. Aslında ben bırakayım skin oynasın diyorum ama.
Bir Dragon Lore olsa ay.
<laughs>
<laughs> Ya sinsiye bak, köstebek gibi çıkarmış kafayı oradan.
Ay! Bak şimdi kenardan öleceğim diye çok tırsıyorum. A W P çok gergin ya. Tek tek vurumluk ya çok geriliyorum. <laughs> Ya hayır.
Of. Boom headshot.
H S, H S'mi yedim.
Boom headshot. beş dört öndeyim.
Aa, çok hırslandım. Şimdi senin seni kafandan vuracağım. <laughs> Artistik puanı istedi ya.
İstiyorsan bundan sonra maçlarda A W P'yi ay nasıl kaçırdım ya.
As tas tas. Noob olduğun için olabilir mi?
Abi ince bir A W P kullanıcısı her zaman tavşan gibi zıplar.
Geliyorum dur.
Rakibinin yanına gelir. Ve aa no scope.
<laughs> Abi.
Nice A W P challenge. Scope açma.
Vurdum, vurdum.
Oba no scope easy.
Abi bir şey söyleyeceğim. Skop açmamıştım. Ama vurdum. Niye böyle oldu?
Ben no scope vurdum. Easy.
Kaçta bitecek bu?
altı altı dört bitti. Bir tane daha kapışalım istersen. Bu sefer üst katta kapışalım.
Üst katta pek bir şey. Neyse olur olur fark etmez.
Geldim.
Geldim ben de. Gelemedim takıldı bu.
Benim dur dur düzelir şimdi.
Hadi my brothers. Güzel.
Dur M'ye bas. M'ye bas bir daha yap.
Tamam.
Düzeldi mi?
Heh, düzeldi. Geldim.
Ha, üst katta kapışıyoruz.
Neredesin? Üst katta mısın? Neredesin?
Üst katta kapışıyoruz gel.
Ben üst kattayım. Seni bekliyorum. Ay!
Bence beklediğine değdi inşallah.
Ya sen yine sen sen yine sinsi oynuyorsun değil mi? Pis nasıl oraya gel? Hiç ayak sesi duymadı.
Üst katta kapışıyoruz.
Tamam üst kata geliyorum. <laughs>
Arkadaşlar her ortamda İpek'i yeneceğim. Çık oradan küçük kafanı göster bakayım, iki headshot easy.
Ay! Ay! Çok korktum. Çok korktum. Yavaş vur, yavaş!
İpek bence senin silahın ne biliyor musun?
Yavaş! Ha, ne?
Glo- Glock senin silahın. Sen bir tek Glock'la oyna.
Ho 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 çok komiksin. Yine yine çok esprili şeyler söylüyorsun.
Ay havada vuruldum ya.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu? Glockçu ne oldu?
Ulan düğün var herhalde burada. Kornalar çalıyor. Bu arada bu kadar rezil bir şey olmaz ha. Semt olmaz. Dün üç kere elektrik kesildi ya.
La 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 la. Neredesin? Bak ya gene sinsi sinsi bir yer <laughs> Aa, gördüm. <laughs> Ya var ya hayatımda tanıdığım en sinsi adamsın. Kaçtın değil mi gene orada? <laughs> Ya Berkant ya. O kadar komiksin ki. Orada, orada oturup beni bekliyor. Hmm.
Ay ya yapma be.
Abi kö- köşede oturmuş böyle tamam mı? Bakıyorum. Hala oradasın. Hey Allah'ım ya. Ay! Ya bak aşağıdan mı geliyorsun? Aa buradaymışsın.
Sen beni hayatta vuramazsın. <laughs>
<gasps> Acıttı.
İyiydi. İnşallah ilişkimiz zarar görmez İpek bu oyundan sonra.
Şu anda bayağı zarar görüyor. Hayır bir şey söyleyeceğim.
Ha.
<laughs> Yukarıda yukarıda oynayacağız diyorsun. Karşıdan bekliyorum. Arkamdan <laughs> çıkıyorsun ya. Nasıl artık sana nasıl güveneceğim? Anlatsana biraz.
Ay yapma be.
Artık sana nasıl güvenebilirim? <laughs> Söyler misin? Gel gel yukarıda. <laughs> Gel yukarıda oynayacağız diye arkamdan çıktı.
Bir Dragon Lore'um olsa var ya, buradan Necati'ye sesleniyorum.
Ar arkada, arkadan çıkma.
Bir Dragon Lore vermedin şu arkadaşına ya.
Ay. <gasps> Yedirdin. Aa, nereden vurdun?
Duvardan aldı. Duvardan vurdum. Silahın ucunu gördüm, oradan vurdum.
<laughs> Bir de bir de itiraf ediyor, duvardan vurdu.
<laughs>
Görünüyor.
Reportlarsın Allah bilir şimdi wallhack diye.
<laughs> Benim oyunumda duvarın arkası görünüyor. <laughs> Duvardan vurdum. Ay! Bak no scope atmaya geliyor. Tamam, no scope, scope açmak yok.
Tamam.
Geliyorum. <laughs> Abi. İki tane kabiliyetsiz. Ay aşağıya düştüm. Ya bıçakla, ya bıçakla geliyor. <laughs> Abi.
Bir şey diyeyim mi? Nice küçük yesler yemin ederim.
Allah'ım ya.
Bu videoyu siz eğlenin diye değil, biz eğlenelim diye çekiyoruz belli ki.
<laughs>
Nerede oynuyoruz?
Aşağıdayım ben. Dur bak bir şey söyleyeceğim.
Tamam, aşağıda oynayalım.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Ha. Öyle.
Yukarıda oynuyoruz derken yukarı çıkarken vurulmaz, <laughs> tamam mı? Aşağıda oynarken de öyle yapılmaz. Nerede geliyorsun gene arkamdan? Karşıma çıkacağım mı yoksa sesi mi oynayacaksın?
Görüyorum ya.
Hiç ayak sesi duymuyorum. <laughs> Ya gene ağzıma girdi. Ya Allah aşkına bunu, bu nasıl karşılıklı A W P oynamak ya?
Tamam hadi tamam. Tamam karşılıklı oynuyoruz.
Sürekli arkamdan çıkıp beni vurmaya çalışıyorsun.
Alt katta kapışıyoruz, hadi gel.
Hayır hayır, üst kat daha iyi. <laughs> Üstte kapışıyor.
Tamam gel üst kat gel. Gel izle gel.
Ya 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 ama daha görmeden vurdun.
Oh! Ama ben gördüm seni. İşte iyi bir A W P'ci görmeden vurur İpekçim. O yüzden bundan sonra bütün A W P'ler bende.
Bir şey söyleyeceğim. Yuka, yuk, yukarıda doğdum demiyor da <laughs> iyi bir A W P'ci.
<laughs>
Onu söylemiyor da. Ben seni vuracağım bu sefer. Çünkü çünkü ben de ben de seni söyleyeceğim.
Ya üstte miyiz?
Üstteyiz. Sen zaten üsttesin. Bana bana yalanlar atma. Ne? Üstte miyiz? Üstte miyiz?
Ah be. Ah be çocuklar.
<laughs>
Yapmayın.
Ah be çocuklar.
Yapmayın. Bunu da ben kazandım ha. Son bir tane atıyor muyuz?
Tek tek söyleyebileceğim lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgi. Atalım hadi.
Hadi son bir tane daha atıyoruz. Tamam mı?
Tamam peki.
Geç. M'ye bas tekrar. Sadece alt tarafta oynuyoruz.
Tamam.
Ve fair bir mücadele olsun lütfen, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Yakınlaşmak yok.
<laughs> Ya hayatta yine.
A W P challenge. Hadi bakalım.
İyi olan kazansın. Kesin üstesin yani.
Ya sen bana güven, ben sana güvenmiyorum. O kes. Ha, ben birazcık kuralları çiğniyor olabilirim şu an. Hello.
Ah be çocuklar. Yapmayın be çocuklar.
Ya be çocuk.
Oyuncu değişikliği hakkımız da doldu. Sen bana biliyor musun?
<laughs> O ne?
Çek Cumhuriyeti maçında Rüş, şey Volkan atılıyor.
Hı hı.
Rüştü mü? Vol- Aha, Volkan kafa atıyordu birine.
E
Sonra Rıdvan Dilmen bağırıyor. Oyuncu değiştirme hakkımız da doldu. Yapma be Volkan.
Lol.
Benim en heyecanla izlediğim maçlardan bir tanesiydi. Bak şimdi bu duvarın arkasındasın sen. Ay nasıl göremedim seni ya.
<laughs> Sinsilik.
Çakal gelmiş yerime kadar.
Aa, ne olur. Bir şey söyleyeceğim.
Hırvatistan maçıydı galiba. Çek Cumhuriyeti değil ha canım.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ben parayı bol buldum. Bir A W P atıyorum. Diğerini alıyorum. Ay. <laughs> Çok gergin.
Ne deliğinden vuracağım seni.
Aa, tam gördüm seni.
Neredesin? Ay yapma be çocuklar.
Ay! <laughs> Resmen Free Fire'ına kafa attım.
Ya bunlar ben pikselini gördüm orada, anladın mı? Adamı görmeme gerek yok. Ben piksel görsem benim için yetiyor.
Bir, bir, Berkant bir şey söyleyeceğim. Bir şey, bir şey söyleyeceğim.
Hacı.
Duvarların arkasında insan silüetleri <laughs> görüyor musun?
<laughs>
<laughs> Doğru söyle. Doğru söyle bak. Benden gizleme. Ha, şurada mısın? Duvarı vurdum. Çok pro olduğum için duvarı da vururum. Bak şimdi bak. <laughs> Böyle pu pusa pusa oynayacağım. Solumdan gelirsin ama sen. Sen şimdi öyle, öyle desin istesin. Oha, nereye oraya geçtin?
Easy. Smoke smoke alabiliyoruz mu? Yok.
Üzü. Bir de smoke al. İstersen grenade al, grenade de öldür beni.
iki iki. Bursa'dan gole mi? iki iki mi?
Guys.
Bak nasıl futbol referansları yapıyorum.
Allah.
İyi oldu.
Üzdü. Çok iyisin. Çok iyisin. <laughs> C S G O'da futboldan referanslar yapıyor.
Ayran maçlar.
Ben bir küçük patates. Aa, seni zıplarken görenler olmuş.
Ay ya çok çıktın ya. Niye o kadar çıktın?
<laughs> Çok çıktım. <laughs> Küçük mü çıkayım?
Niye o kadar çıktın? Aynen.
Hop hop. Çok pro olduğum için diyorsun, küçük göstersen daha rahat vururdum. Sen yine ortalarda.
Neredesin kız?
Ha. Sen yine ortalarda yoksun.
Sana yorumları söyleyeyim mi?
Heh.
İkisi de A W P kullanamıyor.
<laughs> Bunlar çok patates. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben niye ma- şeyin round'un başına A W P'yi atıyorum çözebilmiş değilim.
Ha canım.
Sanki başka silah.
Attıkça yenisi mi geliyor?
<laughs> Evet.
Geliyor.
Çok saçma. Ve beta. Hop.
<laughs> Tavşan mısın sen?
Hop. Hop. <laughs> Şimdi kafama vuracak. Arkadaşlar beta ile oynamak çok gergin çünkü çok gıcık. <laughs> Hani
Niye gı- ne gıcık da mı gördün kız?
<laughs> yenilince böyle hani şey karşına geçip ooo falan yapan <laughs> tipler. Ay. <clears throat>
Yalnız üç maçın üçünü de ben kazanacağım. Yani iki ikiyi ben kazandım.
Evet, çok utanıyorum. Çok utanıyorum. Arada bayağı da farklı kazanıyorsun. Merhaba, merhaba. <laughs> Ama ben hiç A W P oynamıyorum. Anam.
Ay ya görmüştüm, vuruyordum kafana az kalsın.
Of, çok ince, çok ince vurdum. Çok ince, ince. İnce arkadaşlar. Vurursan e, e, gerçekten ben bu artistik puanını istiyorum.
<laughs> Puanı bende bir kere.
<laughs> Hiç de bile. Ben az önce gittim kurşunla kafa attım. Neresi? Ay <laughs> geliyor.
İki küçük patates. İya iya o.
Ya bir, bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Neden no scope yaptırdın bize?
No scope yapmıyorum ya.
<laughs> Hayır hayır. Onu onu yaptırdın. Orada orada bittik yani, öyle söyleyeyim.
<laughs>
O kadar pro, o kadar pro vurdum ki.
Ellerine sağlık. Bunu sen kazandın bu arada. Galiba süre bitti.
Aa, bunu ben kazandım. Düm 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 düm. Süre bitti tabii koşarken.
E tamam. Daha iyi kimin olduğu anlaşıldı arkadaşlar.
<laughs> Baya arkadaşlar gerçekten baya pro.
Bundan sonra A W P'ler beta'da.
Baya pro, bravo. Bravo. Hani en, en iyi silahında böyle oynuyoruz. <laughs> Ben en azından A W P oynamıyorum. Evet, G G V P.
Teşekkür ederiz arkadaşlar izlediğiniz için. Yine bir sonra, yani bir süre sonra yine bir e, kavga neticesinde challenge videosu çekeriz biz.
Teşekkürler arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz.